Yavru ağzı renkli bir zeminde yazı belirdi.
Yarına inananlar bugün fark yaratırlar.
Sarı bir yıldız gelip etrafa ışıltı saçtı ve yazıyla birlikte kayboldu. Gülümseyerek poz vermiş Güler Sabancı, beyaz bulutlu yavru ağzı rengi fonun önünde.
İyilik iyilik getirir derler. Fark yaratmak, bir e, soruna çözüm arama, katkıda bulunma, fedakarlık yapma ve faydalı insan olmanın çok güzel bir örneği.
İnsana ve kültüre dokunmanın yolunu oyunda bulanlar.
Oyun Atlası çalışmasıyla fark yaratan seçilen Gökçen Göksel, çeşitli oyun taşlarının ve antik kent figürlerinin resmedildiği bir fonun önünde gülümsüyor. Parıldayan sarı yıldız Gökçen Göksel'in etrafında uçup ilerledi.
Sanatın ve müziğin birleştirici gücüne inananlar.
Müzikiz çalışmasıyla fark yaratan seçilen Onur Kahvecioğlu, doğada enstrüman çalan çocukların olduğu resimle bütünleşmiş, çocuklarla gülümseyerek gitar çalarken etrafa notalar yayılıyor.
Eğitimde fırsat eşitliği için geleceğin tohumlarını ekenler.
Doğadaki sınıf çalışmasıyla fark yaratan seçilen Rumeysa Çevlik bir okulun bahçesinde diktikleri ağacın büyümesini izleyen çocukların olduğu resimde onlarla birlikte gülümsüyor.
Kadının ekonomik katılımını arttırmak için yeni modeller üretenler.
Kadınlar Matinesi çalışmasıyla fark yaratan seçilen Nesteren Şencan'ın dahil olduğu resimde, eşyalar sergilenen dükkandaki açık artırmada kadınlar neşeyle alış satış yapıyor.
Bağımsız bir yaşam için yeni çözümler sunanlar.
Körüz nokta biz çalışmasıyla fark yaratan seçilen Murat Kefeli'nin katıldığı resimde Murat Kefeli'nin avatarı elinde bıçakla mutfakta iş yaparken ve masada laptop karşısında çalışırken çizilmiş. Laptop ekranında Körüz nokta biz, güneşi takip et yazılı. Genç bir kadın ekranında From Your Eyes uygulaması açık telefonunu önündeki güneş ve bulutların yer aldığı doğa manzarasına çevirmiş. From Your Eyes çalışmasıyla fark yaratan seçilen Zülal Tannur, çocukların oynadığı bir park çiziminin önünde gülümsüyor.
Engelsiz bir dünya için yenilikçi teknolojiler üretenler fark yaratır. on dördüncü sezon Fark Yaratanlarımızla yepyeni bir yolculuğa hazır olun.
Altı kişilik fark yaratan grubu bir arada gülümseyerek poz vermiş. Sabancı Vakfı Fark Yaratanlar yazısı belirdi. Parlayan sarı yıldız fark kelimesinin yanında durdu.